Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi şey ikinci günün oyununu oynayacağız. Fırtına moduymuş. Ve e, büyüme. Yani karakterlerimiz büyüyecek ve bildiğiniz gibi ödülde altın sandık. Ona göre bir de seçeceğiz. Şey bakalım. Elimde kalmayan bilsem de bunu bağışlayacağım. Bunu da bağışlayayım, tam tam olsun. yirmiye yirmi olsun. Bağışlayalım, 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 bağışlayalım. Oha, artık sekiz bağışlayabiliyoruz. Çok güzel. Savcılığı. Oo. Oyunda bile saygı diye göndermişim. Tamam. Şimdi fırtına modunun destesine bakalım. Ee, güzel bir deste de ben normal turnuva destesiyle ilk maçımı oynayacağım. Şöyle. Yok pardon, bu değil. Tamam. Bunu da buraya. Bir tanesini buraya. İki tane buraya. İki tane e, cin. Tamam, bir tane de şöyle, bununla da hareket ettirebiliyormuşuz. Çok güzel. Tamam. İlk maçımıza bununla giriş yapalım. Belki yeni karakter falan da çıkar. Şöyle oyun sesini de biraz açalım. Direkt şunu alalım. Tamam, çok güzel, ölmedi. Tamam, o öldü. Öldü. Aynen öldü ya, öldü. Çok güzel. Buna da kaleye bir yükseliş yapabilir miyiz?
Bitiremedik. Güzel bir şekilde maçımızı bitirdik. İlk oynamada kazandık. İnşallah üç tane versin. iki tane verdi olsun. Şuradan inşallah bir yeni karakter verirsin lütfen. İlkinden zehir, ikincisi. Ama niye bu kadar mı şanssızım ya? Niye vermiyorsun arkadaş ya? Niye ya? Ben sana ne yaptım ki ya? Ee, ve bugünlük de oyun modumuzu oynadık. Altın sandığımızı aldık ancak yeni bir şey çıkaramadık. Gördüğünüz gibi sadece bir tanesi açık. Ee, ejderimiz açık. Çok güzel. Çok seviyorum. üç yüz altmış beş de o. Şuradan şunu alacak mıyız? O beş yüz. Bu daha çok veriyor bana. Bu üç yüz altmış beş saldırı veriyor. Niye bu kadar az ki? altmış beş. Bu daha çok veriyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.